Evet, dünkü Ankara katliamının faili meselesi önümüzde çok ciddi bir şekilde bir soru işareti olarak duruyor. E, şu ana kadar fail konusunda çok fazla bir şey konuşulmadı. Daha çok e, HDP çevrelerinin hükümeti, hükümetin, hükümetin ve hükümete destek veren çevrelerin de HDP'yi bir şekilde doğrudan ya da dolaylı suçlamalarına tanık olduk. Ama daha önceki örneklere baktığımız zaman burada ilk akla gelebilecek olan yapı hiç kuşkusuz IŞİD. bunun nedenine bakacağımız zaman, baktığımız zaman Ankara katliamına benzer bir şekilde Diyarbakır'daki HDP mitingine yönelik bombalı saldırıyı gerçekleştiren Orhan Gönder'in IŞİD'le alakalı olduğu saptandı. Kendisi cezaevinde. Daha sonra seçim sonrasında Suruç bombacısı Abdurrahman Alagöz'ün de IŞİD'le alakalı olduğu, IŞİD'e katıldığı söylendi. Kendisi canlı bomba olduğu için öldü. Başbakan kendisini adalete sevk ettik dedi dünkü açıklamasında ama böyle bir şey yok. Kendisi parçalandı Suruç bombacısı olarak. Dolayısıyla burada da bir IŞİD'lilerin IŞİD'le alakalı bir takım intihar eylemcilerin olma ihtimali çok güçlü. Çünkü IŞİD intihar eylemcisi çok kullanan bir yapı daha önce Diyarbakır ve Suruç'ta da olan olaylarda da Diyarbakır'daki intihar eylemcisi olmasa da IŞİD'le irtibatlı insanlar vardı. Ve bugün gazetelere baktığımızda Suruç Bombacısı Abdurrahman Alagöz'ün abisi Yunus Emre Alagöz'ün de kendisinin de IŞİD'e katıldığı biliniyor ve aranıyor. Canlı bomba olma ihtimalinin altı çiziliyor. Buraya kadar tamam. Peki IŞİD böyle bir saldırıyı neden yaptı? Bunun birçok nedeni var. Öncelikle IŞİD'in... Suriye ve Irak'ta ama esas olarak Suriye'de en büyük rakibinin Kürt hareketi olduğu, PYD-YPG olduğu ve bunun da Kandil'den destekli yapılar olduğu dolayısıyla HDP olduğunu biliyoruz. Yani IŞİD'in şu anda bölgede en nefret ettiği yapı Kandil merkezli Kürt hareketi ve bunun da her türlü uzantıları, bağlantıları. HDP'nin Kobani olayında da gördüğümüz gibi IŞİD'e karşı mücadelede PYD'ye ve YPG'ye çok ciddi destek verdiğini biliyoruz. Zaten hatırlanacaktır Suruç bombalaması da, Suruç katliamı da Kobani'ye destek için düzenlenen bir faaliyete yapılmıştı. Dolayısıyla IŞİD'in Kürt hareketine ve Kürt hareketiyle arası üye olan sol gruplara saldırmasının ideolojik bir nedeni var. Bir diğer husus İSİD. Kandil'den çatışmasızlık ya da kendi deyimleriyle eylemsizlik yolunda bir açıklama geldi. Gelecekti. Ee, IŞİD'in bundan memnun olacağını sanmıyorum. Çünkü Türkiye'de PKK ile devletin tekrar çatışıyor olması IŞİD'in çok arayıp da bulamayacağı bir şeydi. Yani seçimden sonra yaşanan çatışma ortamının IŞİD'in çok işine yaradığını biliyoruz. Dolayısıyla çatışmanın sürmesi Türkiye'de PKK ile devletin çatışmasını sürmesi IŞİD'in en çok isteyeceği şeydir ve bunu tekrar çatışmasızda girmesini engellemekte IŞİD'in çok isteyeceği bir şeydir. Böyle de bir gerekçe var. Ama bütün bunlar tek başına bu olayı IŞİD'e e, payili, IŞİD olarak ilan etmemizde yetmiyor. Zira şu ana kadar yaşanan Diyarbakır Suruş Bombalarında IŞİD bağlantısı olmakla birlikte örgütün bunu açıkça üstlendiğini görmedik e, ee, birçok saldırısını üstlenirken, intihar eylemcilerinin görsellerini paylaşırken bu olayda böyle bir şey yapmadılar. Bu ilginç bir nokta olarak önümüzde duruyor. İkinci olarak daha önemlisi devlet bu olayların üzerine ciddi bir şekilde gitmedi. Yani Diyarbakır'da 20 yaşında bir çocuk yakalandı bombacı olarak. Suruç'ta tespit edildi genç bir çocuk bombacı olarak. Ama bunun ötesinde bu gençlerin tek başlarına bu kadar stratejik bir saldırıyı, bu kadar donanımlı bir şekilde gerçekleştirmeleri mümkün değil. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de böyle bir olayı Diyarbakır'da suruç'ta gerçekleştiren bu gençlerin irtibatlarını saptamaması gerçekten çok gerçeğe uygun gözükmüyor. Dolayısıyla Diyarbakır suruç gibi örneklerde IŞİD bununla alakalı olsa bile devlet bu olayın IŞİD bağlantısını net bir şekilde ortaya çıkarmadı. Bu eylemi gerçekleştiren gençlerin bağlantılarını, şebekelerini bize net bir şekilde göstermedi. Ee, bunu çok önemli bir not olarak düşmemiz lazım. İkinci olarak da devlet hiçbir zaman bu olayların birinci derece sorumlusu olarak tek başına IŞİD'i söylemedi. Dünkü açıklamalara baktığımız zaman da mesela Başbakan Davutoğlu, örgüt isimleri sayarken DHKPC'yi, MLKP'yi, tabii ki PKK'yı katıyor ve IŞİD'i de katıyor ama IŞİD'in adını bile DH diye söylüyor. Sanki anonim şirketmiş gibi. DH diye bir şey yok. Arapçada DAEŞ diye bir şey var. Ama Türkçede bilindiği anlamıyla IŞİD var. Zaten adını kullanımıyla birlikte zaten IŞİD'i birinci derecede hedef olarak devletin algılamadığını görüyoruz. Hükümete destek amacıyla ve HDP'ye ve Selahattin Demirtaş'a saldırı amacıyla yazılmış yazılarda da bakıyoruz. Bir yan isim sayılıyor. En sona da Diyarbakır ve Suruç'tan hareketle IŞİD iliştiriliyor. Ama burada net bir şekilde bir IŞİD'e karşı bir tavır alınmıyor. Ve insanların kapıları genellikle PKK, DHKPC, MLKP ve benzeri yapılarla başka yerlere çekilmek isteniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilk gün yaptığı açıklamada da terörün her türü denerek tek başına bu saldırıyı diyelim ki IŞİD yaptıysa tek başına bir IŞİD hedefi konulmuyor. Ülkenin yasa çağrılmasında da sadece bu olayda hayatını kaybedenler için değil yanına polisler, askerler, korucular eklenerek yapılıyor. Yani bu olayı IŞİD gerçekleştirmiş olsa bile ki böyle bir ihtimal var. Bu olayda devletin hiçbir şekilde bağlantısı olmasa, göz yumması olmasa, teşviki olmasa bile devletin Türkiye toplumunu karşısına IŞİD'e karşı mücadele gibi bir perspektif sunmadığını çok net bir şekilde görüyoruz. Bu aslında 2003 yılındaki 15-20 Kasım El-Kaide saldırılarından beri yaşanan bir şey. Türkiye topraklarında radikal İslamcı şebekelerin terör eylemleri oldu AKP iktidarı döneminde. Ama hiçbir zaman bize bunlarla tek başına topluma Bunlar hedef gösterilmedi. Bir terörle mücadele hedefi olarak gösterilmedi. Her saldırının ardından terörün her türlü lafı illaki edildi. Burada net bir şekilde IŞİD, El-Kaide gibi yapıları devlet ayrıştırmamaya özel önem gösteriyor. Devlet bu tür olaylarda, Diyarbakır, Suruç gibi olaylarda bu tür olayların bütün yönleriyle gözler önüne sermeme konusunda büyük bir başarı kaydediyor. Bunları not etmeden Ankara saldırısını anlamak mümkün değil. Buradan muhtemelen IŞİD'le bağlantılı bir ya da iki intihar eylemi çıkacaktır. Muhtemelen Diyarbakır ve Suruç'ta olduğu gibi IŞİD bunları ne üstlenecek ne de reddedecektir. Bu olaydan memnun olduğunu gizlemeyecektir ama diğer gerçekleştirdiği intihar eylemlerindeki prosedürü muhtemelen bu olayda da uygulamayacaktır. Diyarbakır'da ve suruçta olduğu gibi yani ne yapıyor bakıyorsunuz ışit hesaplarına intihar eylemcileri eylemden önce videolar çektiriyorlar vasiyetler veriyorlar sonra bombaları nasıl bağladıkları gösteriliyor vesaire oluyor ve ondan sonra hatta bazı durumlarda ki arabalı eylemlerde bu oluyor direksiyonun başında görüyorsunuz intihar eylemcisini burada da böyle bir organizasyonu gerçekleştirebilecek Ankara'nın göbeğinde böyle bir saldırıyı gerçekleştirebilecek bir yapının buraya gidecek olan intihar eylemcilerinin videosunu çekip bunu sosyal medyaya koyması kadar basit kolay bir şey olamaz ve IŞİD'in yöntemi de bu olduğu için IŞİD'den böyle bir şey beklememiz gerekir. IŞİD bunu yapsa bile, IŞİD bunu yapsa bile, yani IŞİD tamamen tek başına bunun sorumluluğunu net bir şekilde üstlense bile şu soru hala ortada. Türkiye'de hükümet IŞİD'in Kürt hareketine, sol harekete Suruç'ta e, büyük ölçüde sol hareketti. E, Diyarbakır'da büyük ölçüde HDP'ydi. Ankara'da büyük ölçüde hem sol hem HDP. Hepsi beraberdi. Yönelik saldırılarına karşı IŞİD'i diğer tartışmalardan ayırarak toplumun karşısına, kamuoyunun karşısına koymuyor. Bu da başlı başına birçok soruyu beraberinde getiriyor. Ankara'da böyle bir bombayı böyle bir saldırıyı pekala IŞİD gerçekleştirmiş olabilir. Ama IŞİD'in gerçekleştirmiş olması devletin buradaki sorumluluğunu kesinlikle hafifletmez. Evet söyleyeceklerim bu kadar.